Uzun zamandır zaten Beşiktaş'ın gündeminde olan bir oyuncuydu. Kendisinin de Beşiktaş'ta oynama isteği var. Nasıl buluyorsun Nevzat, seninle baş?
Gereksiz bir transfer yani e, tamam yani yanlış anlaşılmasın. Tayfur kötü oyuncu anlamı çıkmasın buradan. Ama e, benim
Ağzından kaçtı bir defa. Hemen şimdi yazıyorlardır sana, biliyorsun değil mi?
yok yok ben e, açık söyleyeyim yani Beşiktaş bir sol bek transferi yapacaksa sol ayaklı orta yapan bir oyuncu.
<laughs>
Tayfur'un orta özelliği yok. Yani sen Weghorst alıyorsun, orta yapmayacak ne kadar çevresinde adam varsa topluyorsun. Yani e, o açıdan e, gereksiz diyorum. Yoksa Tayfur tabii ki bir takımda joker olarak alırsın. Necip'in başka versiyonu gibi yani sağ bek koy hocam oynar, sol beke koy oynar, orta sahaya koy belki oynar ama hepsinden maksimumunu veririm ki bu sene Alanyaspor'da fena maçlar çıkarmadı.
Tabii canım.
Ama sol bek Beşiktaş'ta özellikle Rıdvan'dan sonra beklenti nedir? Orada sol ayaklı e, çizgiye inebilecek, ofansif yönü olan, orta yapabilecek oyuncu. Şimdi Tayfur'un bir kere sağ ayaklı olduğu için sol ayağından topu sağ ayağına alana kadar bir vakit kaybı olacak. Yani zaman kaybı olacak. Artı orta kabiliyeti de çok üst düzeyde bir oyuncu değildir. Hiç o, o özelliğiyle bugüne kadar hani hafızamızda yer edinmiş bir oyuncu da hiçbir zaman olmadı. Ha tempolu mudur, mücadeleci midir? Evet. Dolayısıyla ben Beşiktaş açısından eğer Rıdvan'ın yerine düşünülüyorsa büyük bir yanlış. Ama Tayfur sadece bir işte kulübeyi zenginleştirmek, bir yerli alternatif yaratmak için düşünülüyorsa pekala olabilir. Ama az önce de söyledim. Yani kesinlikle Rıdvan yerine alınacak oyuncu sol ayaklı ve e, Rıdvan'ı aratmayacak. O özelliklere sahip, çizgiye inebilecek, adam geçme özelliği olan, yaratıcı, orta yapma kabiliyeti olan ve ben Umut'u Umut'un çünkü ofansif yönü zayıf hocam.
E sen Umut'u da beğenmiyorsun ama.
Yani de, de ofansif yönü zayıf.
Ya ki ya sana da var ya oyuncu beğendirmek.
Ben, bu benim düşüncem Melike.
<laughs>
Yani ha Beşiktaş gider, Beşiktaş gider Tayfur'u alır.
Herhalde saygı duyuyoruz canım yani.
E, Tayfur'dan Weghorst'a asist beklerse de vallahi yani çok ben hani belki e, bir ya da iki olur diye tahmin ediyorum. Hayırlısı olsun.
Evet, bu C Ceyda çok selam söyle, bizi izliyormuş.
Hocam sen nasıl buluyorsun?
Doğum günümü de kutlamış.
Evet Ceyda, sevgiler.
Buradan Ceyda'ya özledik de onu değil mi?
Ceyda Senler
Göremiyoruz ya.
Hoş geldi. Tabii
Geldi mi?
tatilden de geldi.
tatilden döndü.
Ha. Şimdi ben
Sen takip etmiyor musun Ceyda'yı hocam?
ta, ya takip ediyoruz ama işte fazla da bakamıyoruz demek ki.
Hoca genelde video gönderiyor.
Gitti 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 ya artık şimdi şeylere çok güzel şeyler gönderiyorum artık.
Reels videoları gönderiyor.
Yemekler, şeyler mesela bugün bak bak şey var ya, ne o?
Bana gönderiyorsun hocam.
Keten tohumu yağı var ya. Ya diyor ki bak ya bir şey yemek tarifinde keten tohumu yağını ya İbrahim Saraçoğlu söylüyor ya.
<laughs> Yeni yemek tarifi başladı.
Evet.
Bak yedi bin misli omega üç varmış balıktan ya.
Doğrudur. Ben, ben bir ara
Ya böyle bir şey olmaz ya.
Ha?
Böyle her sabah bir kaşık çiğniyordum sadece keten tohumu.
Ama onu toz yapın diyor. Şey yapın. Kavurmayın diyor yalnız.
Kavurmadan çiğ.
Kavurmadan çiğ ama ezip diyor şey yapın diyor. İbrahim Saraçoğlu biliyorsun şeydir yani.
Sen bu bilgiyle yakında bir kitap yazarsın.
Ya ne kitabı ya? Bir hayatı hayatımı yazacağım kitap. Bak sen gör nasıl kapış kapış gidiyor.
Öyle diyorsun da üniversitede sınavlara hazırlanamıyorsun hocam.
Ya sınavlara ya son sınıftayım ben. Bilmeyen de zannedecek ki bilmem kaçıncı sınıf. Son sınıftayım. Bu kadar dersleri verdik.
Şey, notları kimden
Hocam herkes doğum gününü kutluyor bu
Teşekkür
alıyorsun Allah
arada.
ediyorum. Ben de çok ha?
aşkına hocam? Notları kimden alıyorsun?
Notları mı?
Ha, ders notlarınızı.
Ders notlarını Alperen var. Bir, ona bir de albay emeklisi var. E, Seyitoğlu bizim e, Ali Oktay Seyitoğlu.
Ona da selam. Buradan.
A, şimdi o var ya ne, ne yapıyor biliyor musun? Bu kadar sayfa bak. <laughs> Nevzat şöyle sayfa çıkarıyor çıkarıyor.
Notları çıkarır sana özetliyor. Özetin özeti. Ö
Bugün beni aradı. <laughs> Hem doğum günümü kutladı hem de dedi ki hocam onları in, iyicene indireceğim dedi aşağı dedi iyicene. Ondan sonra eyvah mikrofon da gitti. Neyse iyice aşağı indirecek. Ya odaklanamıyorum. Yoksa var ya bir gün çalışıyorum yirmi beş otuz alıyorum. Yani biraz çalışsam alacağız ama kolay da değil. Kitap kitap yazsam var ya hayatımı. Ya bak neler bak neler yaşadım.
Yaz hocam.
Ga, bak
Ben diyorum sana yaz.
Hocam, ki, hocam bir sor.
Gaffar Okan'a Gaffar Okan öldüğünde adamın yanına gidiyordum mesela. Gaffar Okan'ı ya ne kadar önemli. Bir anlatsam o hikayesi de var ya. Daha böyle mesela Rauf Denktaş'ta oturup konuşmuşluğum var. Kıbrıs'la ilgili.
Hocam bir Güvenç Kurtar hayatı, hayatını yazsaydı ne olurdu?
Yani var ya bunu
Kitabın adı ne olurdu hocam?
hiç bilmiyorum ki.
Tamam, onun editörlüğünü ben yapacağım.
Öyle mi?
<laughs> Kitabın kitabınızı yaz hocam.
Ama hakikaten ben yazsam var ya.
Sen anlatacaksın, ben yazacağım.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Türk futbolu ile ilgili şeyler söylesem var ya ondan sonra burayı terk etmem lazım.
Neyse hocam biz onları geçelim şimdi.
Yani neyse oraya ya yok şey olarak da yani hakikaten hayatımda çok önemli şeyler var.
Diliyorum ki yeni yaşında hukuk biter. Artık hukuk fakültesini <laughs> bitirirsin, mezun olursun.
Ya nerede gitse ya.
Benim senin için
Şu hocalar beni görmüyor.
Bir soru.
dileğim bu.
Ha?
Hakim mi olacaksın, savcı mı olacaksın?
Ya ne hakimi ya bitirse.
Bu bir, bu bir meydan okuma hoca için.
Hayır da
Ya yok ya.
Herhangi bir amacı yok.
Şimdi bir şey söyleyeyim çok güzel ama okul, okulda talebelik o şeyleri yaşayamadık biz, tamam mı?
belki hakim olabilir.
Yani üniversitede işte transferdi, oydu, buydu falan. Gidiyorum ara sıra bakıyorum, tamam mı? Burada bütün arkadaşlarım izliyorlar beni, biliyorsun değil mi?
Evet.
Bütün hukuk fakültesinde şimdi mesela ara sıra gidiyorum oraya. Herkes mesela çoğu tanıyor. Genç kızlar falan filan. Geçenler sene bir şey oldu Melike. Bu Fenerbahçe kötü gidiyordu ya. Bizi de de çok zorluyorlar şeyleri, sınavları. Çocuklar böyle isyan etti falan. Gazetelere çıktı. Artık yeter meter sayfalar sayfa yazıyorlar yazıyorlar elli yok. Ben de dedim ki Fenerbahçe kötü gidiyordu. Ya Ali Koç Başkan dedim bizden iki tane hoca al koy stopere dedim. Kimseyi geçirmezler dedim. Merak garanti dedim ya. Var ya okulda şey oldu hocam sesimiz oldu falan diye. Neyse.
Var mı öyle hocalar?
Hepsine selamlar o zaman.
Yani hepsine bir selam.
Hocalar var mı öyle hocam?
Ya hocam, var sıfırcı hoca söylemeyeceğim. Onun kürsü ya bir şey seçme ders alıyorum onun kürsüden alıyorsun hep bırakıyor beni. Onun kürsü. Lakabı sıfırcı söylemeyeceğim tabii.
Sizde çan eğrisi yok mu?
İsmi. Çan eğri her şey var. Eğri doğru. Yani kolay değil ya. Hakikaten e, yani ben çok saygı duyuyorum şey hukuk fakültesini bitirenlere.
Hele bizim okuldan bitirenler var. Bitiren de yok da. <laughs> Peki.
Hocam senin e, Tayfur Bin- Bingöl hakkındaki görüşlerin nedir?
Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Tayfur direkt oynamadı. Bir ara Göztepe'ye gitti. Seyrediyorum. Sağ önde oynuyordu. Fakat birkaç maç onu savunmaya koydular. Çok iyi performans gösterdi. Sol bek de oynattılar. Gitti. Orta falan atmıyor ama gol mo falan attı. Pozisyona falan giriyor yani. Gidip de yani sol ayağıyla Nevzat'ın dediği gibi orta falan yapmıyor ama iyi oynadı. Hayret ettim yani şeyde. Ya gelse tabii genç çocuk e, inşallah gelir, çok başarılı olur ama ben ben Umut'u tutuyorum. Ofansa biraz daha şeye gidebilir ofansa. Geçen gün burada nerede ben bir şeydeydim, gene yayındaydım. Mesela Manchester City'nin e, bütün gollerinde, hatta yönetmen kardeşimiz de gösterdi. En az beş kişi var ceza sahasında. En az. Melike böyle bir şey olmaz. Bütün gollerini alacağım onları şimdi. beş kişi var. Şimdi
bir milyar euroluk takım hocam.
fark etmiyor. Ya gitme. Bak bu antrenör işi. Şimdi hücuma adamı gönderirsen şimdi bak, tamam canım ya malzeme de
Biraz da malzeme işi ya. Şu Guardiola'yı getirsen Galatasaray orta sahasına şu an çözüm bulabilir mi? Bulur. Sence bulur da bence bulamaz.
ya işte <laughs> yok yok bir şey söyleyeyim yok. Kolay değil dediğin gibi adam olmazsa yani ne yapsın ama o tempolu adamlar işte tempolu adamlarla bu işleri yapabilirler.
Hı hı.
Yani e, onun için de şimdi mesela Fenerbahçe'ye gelince bazı şeyleri anlatacağım yani orada da. Tempo, adama yol verirsen Umut'a gider adam.
Tayfur. Tayfur'la yola çıkar mısın, çıkmaz mısın?
Gider gidip geliyor. Tayfur'la tek Tayfur'la çıkmam ama ya, alırım yani.
Yani e, bir riskli olur Melike. Bence riskli olur.
Ya var zaten Umut var ya, Umut'u sen çok
Bak kesinlikle saygısızlık olarak e, anlaşılmasın. Bu oyuncular tabii ki önemli oyuncular. Ama Rıdvan gidiyorsa en az Rıdvan kadar. Ben en az Rıdvan diyorum.
ama kime alacaksın?
Rıdvan yerliydi. Arsenal birçok avantaj sağlıyordu. Yerliydi. E, şimdi sırf yerli diye de e, hiçbir özelliği olmayan, orta kesmeyecek bir oyuncu da alıp koymam oraya.
Ya bir şey söyleyeceğim bak.
Muhtemelen oraya bir yabancı oyuncu alacaklar zaten.
Nevzat bir şey söyleyeceğim bak. Yabancı diyorsun, Türkiye'de bulamıyoruz. Deminden beri ben ne dedim? U on altı. Şimdi bunlar şimdi ya Türkiye şampiyon olmuşlar. Bu çocuklar bundan sonra maç oynarsa, maç oynarlarsa bunların gelişmesi olur. Şimdi benim oğlum var, büyük oğlum.
Biraz garanti bakmak durumunda ama Beşiktaş şu an alternatif olmadığı için o bölgede.
Ama maç oynaması lazım işte. Bak bizim pardon bizim şeyler dedi ki benim oğlum, ben takip etmiyorum. Bizim U on sekiz, U on dokuz herkesi yeniyormuş ya. Bütün basketbolda. Ondan sonra diyor A takıma çıkınca diyor onlar bizi yeniyor. Niye biliyor musun diyor. Onlar geliyor takımlara diyor. Bizim takımlara hep yedek oynuyor.
Bir beyin jimnastiği, bir beyin jimnastiği yapalım.
Pratik almıyor.
Şimdi kimi getirdi Beşiktaş? Forvet. Yer yerinden oynadı.
Weghorst.
Weghorst değil mi? Ya bir beyin jimnastiği. Örneğin şu takımda Caner Erkin olsa ne olurdu?
Caner Erkin olsa ne olurdu hocam?
Caner Erkin orta yapar.
Ya Weghorst mesela kaç gol atardı?
E, Caner Erkin gibi bir oyuncu alması lazım.
Ya bir, bir beyin jimnastiği yapıyoruz.
Ama onu da onun da savunması biraz eksik.
Bence o nasıl?
Onun da ona bakarsan onun da savunması eksik yani.
Ya oraya sen üçlü oynatıyorsun zaten.
Ya bakarsan.
O üçlü stoperin
Yani.
Yani sisteme göre Caner Erkin tipinde bir
Ha evet. İşte,
Caner
oyuncu
evet.
Erkin'in iyi hali olsa var ya Weghorst
Caner Erkin zaten iyi. Gene iyi.
ha.
Caner devam ediyor değil mi? Bir aksilik yok değil mi Karagümrük'te?
Ediyor ediyor.
ediyor.
Gayet iyi.
Ama mesela savunmadan mesela bazı şikayetler alıyordum onunla ilgili ama dediğin gibi şimdi Weghorst var bilmem ne çıkacak boyunu orta yapar yani gider. Kesinlikle. Şeyi tutamazsın zaten Caner'i. Dur falan desen he?
Ben olsam acaba düşünür müydü? Beşiktaş yönetimi düşünür mü?
Bir daha yok.
Ya olmaz ama Beşiktaş'tan nasıl gitti Caner? Melike sen hakimsindir.
Ben biliyorum konuları almazlar.
Bir saniye. Bir an reji dinliyordum. Buyurunuz.
Ee, Caner'in ayrılığı nasıl oldu Beşiktaş'tan? İyi oldu mu yoksa?
Ya kötü de diyemem, iyi de diyemem ama orada bir sözleşme görüşmesi vesaire derken zaten yine eski takımına geri dönüşü söz konusu oldu.
Ama işte tempo, mempo belki yani
E yok bir daha geri geri gelme olmaz. Şimdi benim duyduğum şeyler var.
kimler nerelere geri geldi be hocam?
Yani tamam da doğru söylüyorsun.
Yani bana söylemek tabii ki düşmez ama bir hoca anlaşmazlığı da o dönem söz konusu olmuştu.
Hoca kimdi?
Evet.
Sergen Hoca mıydı?
Yok, ondan önce.
Abdullah Hoca vardı.
Evet.
Abdullah Hoca.
Evet, öyle bir süreç de vardı. Yani sağ iç tabii ki.
Ya saha içinde biraz şey herkese yani işte ikaz ediyor falan filan. Yani böyle bir sıkıntı sıkıntı demeyeyim de yani.
Ha, Valerien İsmail'le de yaşar problem tabii o da ama o Caner da herhalde Beşiktaş forması. Ya tabii biz beyin jimnastiği yapıyoruz. Böyle bir şey yok.
Ama en az on tane on beş tane de orta yapar.
Türk yapar. Ya her maçta yapar.
Yapar yani ve ve, ve Gorsa çok şey yapar.
Her maçta yapar. Fazla yapar bir de yani.
Yani.
Gereğinden fazla orta yapar.
Bir soru var izleyicimizden gelen Yakup Bey. Her yerde var olan bana demiş Melike Hanım. Neden böyle bir şey söylediğinizi bilmiyorum.